Selamünaleyküm dostlar. Kitapla muhabbet ettiğimiz, kitapla sohbet ettiğimiz, bazen kitabın dışına çıktığımız, bazen kitaptan ayrılamadığımız videolara tekrardan hoş geldiniz. Bu haftanın kitabı Mehmet Niyazi'nin kaleme aldığı, Ötüken Yayınları'nın basmış olduğu Çanakkale Mahşeri romanıdır. Bu kitabın öncelikle şu bilgiyi vereyim, ondan sonra devam edelim. Bu kapak resmini bu şekilde bulamayabilirsiniz. Şu an yeni basımlarında yeşil bir kapak resmiyle satılmakta. Onu biliyorum ama aynı kitap, değişen bir şey yok. Bu kitap dediğimiz üzere romandır. Ve neyin romanı? Çanakkale Savaşı'nın romanı. Çanakkale Savaşı neydi? Cihanın yedi ikliminden Çanakkale kapısına dayanmış, Türkleri tarihten silmek ve topraklarını işgal etmek için tüm donanmalarıyla gelmiş bir ordunun karşısında ekonomik sıkıntıdan günde zar zor bir öğün yiyebilen, temel ekipman dışında hiçbir şey olmayan, teknolojik altyapısı olmayan ama göğsündeki kat kat imanla savaş veren Anadolu insanının destanıdır Çanakkale Savaşı. Çanakkale Savaşı'nın bu bakış açısıyla en iyi romana dökülmüş hali diyebilirim. Gerçeğe o kadar yakın bir anlatım tarzıyla bize sunmuş ki adeta savaşın kitabı okurken savaşın içine sizi götürüyor Mehmet Niyazi ve e, sizlere öyle sahneler yaşatıyor ki hayatımızda böyle bir şeyin olabileceğini, hani okuduğumuz zaman böyle bir şey olması muhtemel olduğunu biliyoruz ama okuduktan sonra çok enteresan da diyebildiğimiz noktalar oluyor. Çanakkale Mahşeri'ni okuduktan sonra aklımda şöyle bir şey oluştu. Çanakkale Mahşeri'ni, bu romanı çok iyi, daha iyi anlamak için oradaki cepheleri bilmek gerekiyor. Cephe, hangi cephede neler var, neler yok bilmek gerekiyor. Çünkü bir cepheden bir cepheye ayrı ayrı hikayeler var, ayrı ayrı karakterler var. Böylelikle kafanız karışabiliyor. Bir gün Arıburnu cephesindeyken bir gün e, Seddülbahir cephesinde. Böyle olunca e, hangisinin ne, nerede ne karakterler olduğunu arada karıştırabiliyorsunuz. Hatta ben kitap okuduktan sonra şöyle bir kanıya da vardım yani. Acaba dedim tek cepheyi anlatsaydı daha mı iyi olurdu? Çünkü çok karışık gidiyor bir müddet sonra. Bu benim bir eleştiri tarzında yorumumdu. Hani çünkü sonuç olarak çok cephede farklı farklı karakterler. Bir de çok karakter var. İngiliz komutanından tutun da Çanakkale cephesinde bulunmuş askere kadar. İçin Çanakkale cephesinde bulunmuş ya da bulunmamış neredeyse tüm karakterleri gösteriyor ve bunu cepheden cepheye değiştirdiği için kitabın içinde biraz karışıklığa sebep olabiliyor diyelim. Burada çok farklı karakterler var. Onu dediğimiz gibi ama bir tane karakter var ki benim en çok dikkatimi çeken ve onun hayat hikayesini okuduğum zaman, oradaki olayları okuduğum zaman ayrı duygulandığım, ayrı mutlu olduğum sahneler oluyordu. Oğuz amca diye bir karakter var. Oğuz amca, ya Oğuz amca olduğu için oradaki askerler de Oğuz amca diyordu. Yaşı başına almış bir asker, torunları başka bir cephede, ne olduğu bilmiyor. O şekilde bir pozisyonda bir amca ve bu amca Çanakkale Savaşı'nın sonuna kadar neredeyse yanında birçok er ölmüşken bu hala hayatta ve devam etmekteydi. Bu benim çok ilgimi çekmişti. Gerçekten hani ölüm Bir yerde şöyle bir şey geçiyor. Bir merminin üstünde sizin isminiz yoksa e, o mermi size hiçbir zaman isabet etmez diye bir ifade var. Gerçekten bunu da yazar burada çok güzel bir şekilde işlemiş ve bizlere sunmuş. Çanakkale Mahşeri'nin içinde geçen olaylar, kurgular e, gerçeğe çok yakın bir anlatım tarzıyla olduğu için bir Çanakkale Savaşı'nın tarihte bir olaydan ziyade yaşam mücadelesi, bir bağımsızlık mücadelesinin nasıl cereyan ettiğini görmüş oluyorsunuz. Hani bu Çanakkale Savaşı'nın tarih kitaplarından okuyup geçi, geçiyoruz ya, aslında bunu e, geçirmemiz için önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü tarih kitaplarında bildiğiniz üzere daha çok sayılar ölür. Ama böyle roman kitaplarında daha çok canlar ölür. Bunun ne demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Bu önemli bir mevzu çünkü bildiğiniz üzere Çanakkale Savaşı'nda bir can savaşı oluyor. Ve oradaki her bir e, canın yere düştüğünü, toprağa düştüğünü görüyoruz. Bazılarının kolları parçalandığını, kafalarının parçalandığını, ellerin koptuğunu, bombaların düştüğünü, insanların bombadan sağır olduğunu, bu tarz duyguları, bu tarz ambiyansı anlamak için bu tarz romanları okumamız gerekiyor. Eğer kendimize bir sınır çizecek olursak, hani ne zaman acaba bu roman kitapları okumak lazım diye düşünecek olursak, bence ne zaman sayılar öldüğünü hissetmeye başlarsak, herhangi bir olay için diyorum, sadece Çanakkale Mahşeri değil, eğer ki tarih kitapları okuyan arkadaşlarımı daha çok buradan sesleniyorum. Eğer ki sayılar çok ölmeye başlarsa, yani artık ölümler normal gelmeye başladığı zaman bir roman kitabı okumanızı tavsiye ederim. Çünkü o zaman oradaki duyguyu, canların o kadar kolay ölmediğini anlamış olacaksınız. Çünkü tarih kitaplarının bu anlamda bir dezavantajı olduğunu düşünüyorum. Sizlere Çanakkale Mahşeri bu oradaki duyguyu, oradaki ambiyansı anlamanız için, oradaki şehadet duygusunu anlamanız için bir yardımcı olacak bir kitaptır. Dediğim gibi İngiliz komutanından Çanakkale cephesine kadar her insanla karşılaşacağınız bir kitap. Şimdi bu kitabı okuduktan sonra tekrardan o Çanakkale'deki cephesinde savaş vermiş dedelerimizin nasıl bir mücadele verdiğini ve o mücadele sonucunda hala bizler de bir şeyler yapmayacaksak onlara ne kadar ayıp ettiğimizi anlamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü orada bizlerin yaşaması için, bizlerin bağımsızlık mücadelesi için, daha doğrusu İslam dinimizin başka kişiler tarafından saldırı altında, işgal altında olmaması için canlarını vermiş yiğitler, erler, amcalar, dayılar vardı. Sizler de bu duyguyu yaşadıktan sonra artık bir şeyler mücadelesini vermemiz gerektiğini farkına varacaksınız. Bu kitap bunun için çok önemli, çok değerli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Daha önceden ben bir Çanakkale'de Şahlananlar kitabını anlatmıştım. Hani hangi kitabı okumanızı tavsiye ederim diye soracak olursanız ben bu kitabı tavsiye ederim. Bu kitap daha e, oradaki duyguyu yakinen hissetmenizi sağlıyor diyebiliriz. Diyelim bugün kitapla muhabbetimiz biraz üzücü oldu ama şunu da söylerim tabii. Çanakkale Mahşeri'nin içinde hep böyle üzücü olaylardan ziyade bazen huzurlu, böyle yüzünüzde huzurlu tebessümlerin belirmesini vesile olacak olaylar da oluyor. Bir tane olayı hemen anlatayım. Çok bana çok enteresan gelmişti. Ee, yani tabii o gerçekte olmuş mu olmamış mı bilmiyorum ama olması muhtemel bir olay.
Aylarca savaş devam edince bir müddet sonra artık Türkler İngilizlerle birbirlerine taş taşa mektup bağlayarak birbirlerine atıyorlar. Ve içinde mektup yazıyorlar. İngiliz, çünkü İngilizler de orada dört beş aydır orada İngiliz askerler. Türkler de aynı şekilde aylardır orada cephede mücadele vermiş. Bir müddet sonra artık mektuplaşmaya başlıyorlar ve mektuplaşmalarda şöyle şeyler geçiyor. İngilizler Türklere bizim orada e, işte bilmem ne yeri var, oraya sizi ziyarete bekleriz gibi böyle nüanslar var. Aynı şekilde Türkler de e, at, onlara attığı mektuplarda bizim de burada Galata Kulesi var vesaire gibi bizi, bizi davet, siz de savaştan sonra bizim oraya gelin gibi e, böyle güzel muhabbetlerin de olduğunu görünce böyle huzurlu tebessümlerin de belirmesine vesile oluyor ama e, insan sonuç olarak orada bu mektupları yazanların her birinin çoğu vefat ediyor ve toprağın altına giriyor. İslam mücadelesi için, bağımsızlık mücadelesi adına vermiş olduğu bir savaşın neticesinde. Bunlar önemli ve değerli şeyler. Bunları bilmek ve bunları bilerek yaşamak gerekiyor diyelim ve bu haftanın kitabını böylelikle bitirmiş olalım diyelim. İlla ki artık şey yapmayı düşünüyorum. Bir de on üzerinden puan vermeyi düşünüyorum. Bin kitap uygulamasından da bizi bu şekilde takip edebilirsiniz. Orada da puanlandırmalar yapıyorum. Ee, bu kitaba on üzerinden sekiz verebiliriz diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.